Çamaşır makineleri kullanıcıları, çamaşır makinelerinde bazı sorunlardan bir tanesi de su almama şikayeti. Su almama şikayeti tabi birden fazla sebebi var ama başta ilk gelenlerden bir tanesi su giriş ventilinin arızalı olmasıdır. Su giriş ventili biraz yaklaş. Böyle bir mekanik bir cihazdır. Bobinden ibarettir kendisi. Bazı cihazlarda 3 tanedir, bazılarında tek, bazılarında 2 tane. Yanı sıra önünde bir su sayacı vardır. Bu modele göre değişir. Yalnız burada anlatmak istediğimiz değişimi gayet kolaydır. Herhangi bir zorluğu yoktur. Tabii yenisini tedarik ettikten sonra soketlerimizi dışarı alıyoruz. Yanı sıra burada bir pens yardımıyla deterjan çekmecesine giden hortumları yerinden çıkartıyoruz. Ondan sonrası böyle gelsene kamera. Burada bir tane vidamız vardı. Ben söktüm onu. Her cihazda değişiktir ama baktığınızda anlayacaksınız sökülmesinin nasıl kolay olduğunu. Gördüğünüz gibi bir yön verdikten sonra dışarı alabiliyorsunuz. Bunları yerinden çıkardıktan sonra aynı şekilde yerine takıyorsunuz. Herhangi bir zorluğu yoktur. Tekrardan vidalıyorsunuz. Şebekeye bağlıyorsunuz. Sonradan test ediyorsunuz. Hepsi bu kadar.